Merhaba herkese tekrar. Yine güzel bir parçayla sizlerle birlikte olacağız bugün. Sezen Aksu'ya ait çok güzel bir eser. Hepinizin bildiğinden eminim. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Dönüşü yok, beraberce karar verdik ayrılmaya alışmalı. Arkadaşça yolları ayırmaya. Şimdi artık gözyaşları gereksiz akmamalı, alışmalı kendi yaramızı kendimiz sarmaya. Şimdi artık kelimeler yetersiz, anlamı yok, yitirmişiz anılarla beraber, faydası yok. Gel bunları bırakalım artık bir tarafa, gerçeği görmeliyiz dostum, başka çaresi yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.